Evinize rustik bir cazibe dokunuşu katmak mı istiyorsunuz? Rustik antika raflar, sıcak ve zamansız bir görünüm yaratmak için mükemmel bir çözümdür. İster yeniden dekore edin ister sıfırdan başlayın, bu raflar yalnızca işlevsel depolama alanı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda ev dekorasyonunuzu karakter ve stil ile zenginleştirir. Rustik antika raflar, mutfaktan oturma odasına veya hatta banyonuza kadar çeşitli odalarda kullanılabilir. Vintage dekor, çiftlik evi stilleri veya endüstriyel tasarımlarla iyi çalışırlar. Tamamlayıcı bir görünüm için eski kitaplar, seramik saksılar veya rustik ahşap resim çerçeveleri gibi basit ama zarif öğeler ekleyin. Bu stil, herhangi bir alana anında davetkar ve samimi bir his verir. Kendi rustik antika rafınızı yaratmak ödüllendirici bir proje olabilir. Ona yıpranmış, antika bir görünüm kazandırmak için geri kazanılmış ahşap veya hava koşullarına dayanıklı malzemeler tercih edin. Ahşabı zımparalayarak veya eski bir görünüm elde etmek için özel teknikler kullanarak eskitebilirsiniz. Ayrıca, gerçek bir endüstriyel rustik görünüm için demir braketler veya metal borular kullanmayı düşünün. Rustik antika raflar tasarlarken, sadelik esastır. Yüzen raf modeli minimaldir ve küçük alanlar için çok yönlülük sunar. Daha büyük alanlar için, daha büyük dekoratif eşyaları sergilemek için mükemmel olan merdiven raf tasarımını deneyebilirsiniz. Bitkileri sergilemek istiyorsanız, kademeli bir raf başka bir harika seçenektir. Bunları yükseltilmiş rustik bir tasarım için bakır veya pirinç gibi malzemelerle birleştirin. Duvara monte raflar, köşe rafları ve hatta ayakta duran kitap rafları dahil olmak üzere çeşitli rustik antika raf modelleri bulacaksınız. Her biri kendine özgü bir çekicilik sunar. Örneğin, yüzen rustik raflar bir alan yanılsaması yaratırken, köşe modelleri kullanılmayan alanları güzel bir şekilde kullanır. Bir sonraki DIY projeniz için, rustik bir raf oluşturmak için eski ahır tahtasını veya hatta pencere çerçevelerini yeniden kullanmayı deneyin. Başka bir fikir, endüstriyel bir dokunuş için demir braketlerle birleştirilmiş kalın, ham kenarlı ahşap tahtalar kullanmaktır. Metal ve ahşap gibi malzemeleri karıştırıp eşleştirmekten çekinmeyin ve farklı bir görünüm elde edin. Yaratıcı olun ve şablonlar veya elle boyanmış tasarımlar gibi kişisel dokunuşlar ekleyin. Bu rustik antika raf tasarımları herhangi bir alanı rahat ve şık bir dinlenme yerine dönüştürebilir. Beceri seviyeniz ne olursa olsun, evinizin benzersiz görünümüne uyan raflar yapabilirsiniz. Bu rustik antika raf fikirlerini ve ipuçlarını beğendiyseniz, daha heyecan verici ev mobilyası projeleri ve tasarımları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hiçbir güncellemeyi kaçırmamak için bildirimleri açın.